Merhaba, ben Deniz Can. Bugün sizlerle iki yaş civarında tuvalet eğitimine başlamak için uygun mu değil mi, nasıl bir yol almak gerekiyor, bunları konuşuyor olacağız. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzel olana taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek hayatınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. İki yaş döneminde çocuklar birazcık böyle hırçın ve asi oluyorlar ve o sırada da yavaş yavaş tuvaletle ilgili durumlar gelişmeye devam ediyor tabii ki. Anneler ve babalar bu konuda oldukça kafaları karışabiliyor. Ben de bunları düşünerek iki yaş civarında ebeveynlik yapan insanlara yönelik, yani sizlere yönelik olarak tuvalet eğitiminde aldığınız yolu kolaylaştıracak ve sabırlı kalmanızı sağlayacak olan bir seri yapmayı planladım. Bugün bu serinin ilk yayını. Birkaç yayın boyunca bunları konuşmaya devam ediyor olacağız. Her hafta bugün bu seriye ait olan yayınları bulabilirsiniz. Şimdi ilk başta e, bu çiş kaka meselesi oldukça kafa karıştırıyor olabilir. Etraftan e, çocuğun eğitimiyle ilgili, özellikle tuvalet eğitimiyle ilgili birçok yorum geliyor olabilir ki çok muhtemel geliyordur. Sizin de burada kafanız karışıyor muhtemelen. Şimdi tek tek bunların hepsinin üstünden geçeceğiz ama bugün ilk olarak sizlerle konuşamayan e, ya da konuşmaya başlamamış olan bir çocuğun tuvalet eğitimine hazır olduğunu gösteren belirtilerin neler olduğu üzerinde duracağız. Sonra iki yaşında e, tuvalet eğitimine hazır olduğunu gösteren davranışların e, neler olduğunu konuşuyor olacağız. Duygusal olarak hazır olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Bunu konuşuyor olacağız. Ve küçük bir parça tabii hazır olmayan çocuk nasıl hazır hale getirilebilir? Nasıl bu konuda teşvik edilip yönlendirilebilir? Bunu da konuşacağız. Çünkü çocuk bezleri bütçeyi oldukça zorluyor ya da ciddi bir kalem olarak yer alıyor. Tuvalet eğitimini verirken oldukça sabırlı ve neşeli olmak gerekiyor ee, ki durum negatif bir hale dönmesin, olumsuz etkileri olmasın. Çünkü o daha iki yaşında ve bütçenin içerisinde yaratmış olduğu bez e, kaleminin farkında değil. Bunun fa- e, farkında olarak yola çıkmak gerekiyor.
Tabii ki, e, bu tuvalet eğitimini verirken ebeveyni neler bekliyor bunları da konuşacağız. Çünkü dediğim gibi bu oldukça yönetilmesi, esnek kalınması gereken bir süreç. Siz nasıl bir dönemden geçeceksiniz, bu ne kadar sürecek ve nasıl bir tutum içerisinde olmanız gerektiğine de değiniyor olacağız. O zaman ilk önce bilin ki bu çocuk çişini ve kakasını doğru yere yapmayı öğrenecek. Ama öğrenmeye hazır mı değil mi? Bu konuda bazı fiziksel belirtileri gözlemleyebilirsiniz. Mesela, e, çişini ya da kakasını yaparken çömeliyorsa ve hareketsiz kalıyorsa, özellikle kaka sırasında oyunu bırakıp birdenbire bir noktada çömeliyorsa, duruyorsa, bu aslında bedende fiziksel belirtilerin, e, farkında olduğunu gösteren bir şey. Tabii aynı zamanda böyle yüzünde bir kasılma ve zorlanma ifadesi oluyorsa fiziksel olarak hazır olduğu anlamına geliyor. Bezini böyle çekiştiriyor olabilir ya da tuvaletini yaptıktan sonra özellikle bezini çekiştirme ya da elle göstererek bir şekilde geldiğini anlatma yoluna gidiyor olabilir. Bunları çocuğunuzu gözlemleyerek, e, elde edebileceğiniz belirtiler ve, e, mesela tuvalete geldiğinde ya da yapacak olduğu sırada sizinle uzun süreli bir göz teması kurabilir ve bazen bu bakışlarda endişe görebilirsiniz. Yani çocuk birdenbire durup sizinle, e, bakışmaya başlıyorsa burada aslında ve o bakışlarda birazcık endişeli bir hal görüyorsanız, şimdi bak ben bir şey yapacağım burada ama yapıyorum, ne yapıyorum gibi bir belirtiyi, e, gösteriyordur. Yani o sırada aslında bütün bunların hepsi çişini ve kakasını yaptığının artık farkında olduğunu gösteriyor. Ve bunun dışında son olarak da burada seslerle ifade etme olabilir. Bazen işte böyle mızmızlanmak gibi sesler çıkarabilir ya da belli bir kelimeyi sürekli tekrar ediyor olabilir. Belli bir sesi çişini ya da kakasını yaparken ya da yaptıktan sonra tekrar edip aslında yaptığını ifade etmeye çalışıyor olabilir. Bunlar bedensel olarak gözlemleyebileceğiniz davranışlar. Bir de bunun yanında tabii ki böyle artık hani ben hazırım bu işe ya, birazcık başlayalım diyen, e, davranışları da görebilirsiniz. Mesela, e, gün içinde bezi iki ya da üç saat boyunca kuru kalıyorsa, gündüz uykusundan kuru kalkıyorsa bu mesane kontrolünün geliştiğini gösteren bir şeydir. Kakasını da belli bir rutinde ve zamanda yapıyorsa, yani örneğin yemek yedikten sonra yapıyorsa ya da uyandığı bir, e, sırada çişini yapıyorsa ve siz bunu diğer başta anlattığım davranışlarla gözlemleyebiliyorsanız aslında biraz biraz tuvalet eğitimine hazır olduğundan bahsedebiliriz. Ve tabii ki işte, e, yaptıktan sonra o bezin doluluğundan rahatsız olduğunu gösteren bazı davranışları varsa Bezini çıkar dediğinizde sizi anlıyorsa, bezini çıkartmaya çalışıyorsa, hadi tuvalete gidelim dediğinizde sizi anlıyorsa bu da hazır olduğunu gösteriyor. Ve e, buradaki en büyük göstergelerden birisi de ebeveynini e, tuvalet sırasında izleme, takip etme, ne yaptığını anlamaya çalışma. Birazcık garip gelebilir size. Çocuk tuvalete girdiğinizde arkanızdan gelmek istiyor olabilir ve siz de bir yetişkin refleksiyle kapıyı kapalı tutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ama çocuğun ebeveynini tuvaleti yaparken ya da kullanırken izlemesi ve gözlemlemesi onun bu davranışı öğrenmesini de kolaylaştıran bir şey. Bir de e, tabii ki bunlar hani davranışlar e, dedik, işte nerede ne yapıyor, nasıl davranıyor, bunları gözlemlediğinizde, işte fiziksel e, döngüyü de gözlemlediğinizde her şey evet yolunda gidiyorsa e, üçüncü bir ayağa da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu da e, duygusal olarak hazır olup olmadığını anlamak. Bazen bunları yapar ama e, duygusal olarak hazır olmayabilir. Duygusal olarak hazır olduğunu gösteren davranışlar ise iki yaşta müthiş hemen göze çarpabiliyor. Çünkü iki yaş zaten hani böyle bir ayak direme, inatçılığın e, görüldüğü dönem olduğu için orada zaten e, bir şekilde bağımsız olma isteğini çok rahat bir şekilde gösterecek. Yani ben kendim giyineceğim, kendim yemek yiyeceğim gibi davranışlar. Kendisi giyinmeye çalışıyorsa, kendi yemeğini kendisi yemeye çalışıyorsa bir şekilde bağımsızlaşma yolunda adım atıyor, değil mi? İşte bez değiştirirken e, bundan rahatsız oluyorsa, itiraz ediyorsa, bezin değişmesini istemiyorsa, kaçıyorsa ya da e, bez değiştirirken size tepki gösteriyorsa aslında bu da bir bağımsızlaşma isteğini gösteriyor. Yani bana karışma, istemiyorum derken bir yandan da duygusal olarak tuvalet eğitimine ve yönlendirmelerine açık olduğunu gösteriyor. Ve e, diyelim ki bir oyun sırasında ya da bir şeyi başardığında siz onu övdüğünüzde ya da tebrik ettiğinizde buna değer veriyorsa, bundan mutluluk duyuyorsa eğer ki yine duygusal olarak bu süreçte ilerlemeye hazır olduğunu gösteriyor. Ya da işte e, gidip tuvalete oturmak istiyorsa bu birazcık daha az gözlemlenebilir. E, gidip işte aldığınız oturağa oturmak istiyorsa bu da onun e, duygusal olarak hazır olduğunu gösteren davranışlardan birisi. Şimdi fiziksel olarak, davranışsal olarak, duygusal olarak hazır bulunuşluğu ifade eden bu küçük insanların davranışı durumlarıyla ilgili konuştuktan sonra bir de biliyorum ki bazı ebeveynler dinlerken ya aslında biz iki yaşı da geçtik ama hala Böyle bunları gözlemlemiyorum ben. E, hala bu konuda yani çok başına buyruk, hiçbir şey takmıyormuş gibi, nasıl olacak bu iş filan gibi, yani bunların hepsini beklemek mi gerekiyor gibi gibi böyle ebeveynlerin e, soruları olabiliyor. Hazır değilse çocuğunuz, onu bu e, yönde hazırlama adımları da atabilirsiniz. Ama bu hani bir ders çalışmak, bir şeyi başarmak gibi değil de süreci birazcık desteklemek ve yönlendirmekle olabilir. Mesela bir oturak alabilirsiniz ve tabii ki bu oturaklar zaten hani oralara girdiğimizde çok eğlenceli, fonksiyonlu, güzel şeyler var. Ama burada yine de hani çok abartmadan eğlenceli bir oturakla onu tanıştırabilirsiniz. İşte e, ve sizi yine tuvaleti kullanırken görmesine izin vermeniz gerekiyor. Ya evet, burada bu bir şey yapıyor annem ya da babam, burada bir şey var, burada yapılacak bir şey var gibi bir bakış açısının yavaş yavaş onun zihninde oluşturmak gerekiyor. Peki bunları yaparken hem hazır olmayı hazırlamaya çalışırken hem de hazır olan çocuğu nasıl yavaş yavaş çocuk tuvalete alıştırılabilir? Bir sonraki yayında bununla ilgili daha derinlemesine konuşuyor olacağız ama şu anda böyle hani bir girişte ve e, duygusal olarak çocuğu bu sürece hazırlamanın yolunu konuşurken şimdi e, bunu eğlenceli bir şekilde nasıl yapabileceğinizi de konuşalım. Mesela denemek için iki üç saatte bir böyle e, oyun sırasında birdenbire, tabii ki o zamanı siz tutuyorsunuz ve birden eğlenceli olarak haydi bakalım tuvalet zamanı ya da çiş zamanı, kaka zamanı, artık nasıl ifade ediyorsanız ve sadece denemeye gitmek, bunu yaparken şarkı söylemek, hani o <laughs> çiş kaka şarkıları var ya, onlardan birisini söylemek ve bunu böyle eğlenceli, güzel, özendirici bir aktivite olarak yapmak ya da oyuncaklarıyla tuvalet oyunu oynamak, buna uygun oyuncaklar almak, hani hadi gidelim şimdi bu tuvaletini yapıyor, çişini yapıyor, yaptı, giyindi filan gibi anlatımlarla bunu çocuğun dünyasına ve yaşamının bir parçası halinde hayal dünyasından girerek adapte etmek gerekiyor. Ve aynı zamanda siz mesela e, tuvalete giderken haber verebilirsiniz. Ben şimdi çişimi yapmaya gidiyorum, ben şimdi kakamı yapmaya gidiyorum gibi ifadelerle ya da döndükten sonra çişimi yaptım geldim, İşte ben tuvalete gittim geldim gibi e, çocuğa bunun ifadesinde bulunmak çocuğun ilgisini çekmeye faydalı olacak. Ama tabii ki bence yüzde yüz biliyorsunuz ama bu yayının içerisinde olmazsa olmaz söylemek gerekiyor. Kesinlikle baskı yok. Tuvalet zamanı dediğinizde eğer ki buna ilgi göstermiyorsa, İşte, e, o anda oyunu bırakıp oraya gitmiyorsa ve yaptığı şeye devam ediyorsa sizin bütün o güçlü ve pozitif etkinize rağmen, e, bunu çok da zorlamamak, yani çocuğu alıp işte bu bir rutin olacak, üç saatte bir tuvalet denenecek diye götürüp tuvalete ya da oturağa oturtmak doğru bir davranış değil. Çünkü bu şekilde yaptığınızda geri çekilme ve bundan korkmasını sağlama ihtimaliniz çok yüksek. Peki tüm bunlar e, başladığında diyelim ki çocukta işte siz bebeklerle de oynuyorsunuz, işte çiş yaptırıyorsunuz, kaka yaptırıyorsunuz, e, tuvalete de gidiyor, oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz, her şey iyi ve güzel gidiyor ama sizi ne kadarlık bir süreç bekliyor? Bunu e, birazcık konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, tuvalet eğitimi e, biraz ebeveynleri zorlayabiliyor. Kontrol edilemeyen bir alan. Çocuk kendi kontrolü içerisinde yapıp yapmamaya karar veriyor ya da kendi kontrolünü ele almaya öğrendiği bir zaman. Bunun için üç ya da altı ay boyunca bu sürecin içerisinde kalacak olduğunuzun farkında olmanız gerekiyor. Eğer ki baştan bunun en az üç ay ve ortalama altı ay süreceği konusunda kendinizi ikna ederseniz o zaman daha sakin, neşeli ve pozitif olabilirsiniz. O zaman kazalardan dolayı ona kızmazsınız ya da bozulmazsınız ya da kendi içinizde bu iş olmayacak galiba, nasıl çözülecek gibi bir karamsarlığa kapılmazsınız. Çünkü bu bir süreç ve altı ayın sonunda da hala kazalar olacak. Bu normal bir durum, normal bir aşama ve merak etmeyin diyorum. O çişini kakasını öğrenmeden üniversiteye gitmeyecek. Bundan emin olabilirsiniz. Ve tuvaleti de gayet güzel kullanmayı öğrenecek ama ilk önce çişini ve kakasını tuvalete yapmayı öğrenmek için ilk dört hafta boyunca sadece ve sadece denemeyi göze almanız gerekiyor. İlk dört hafta boyunca belki hiçbir başarı elde edemeyeceksiniz. Ama burada da e, çocuğu sık sık tuvalete götürerek, işte onu zorlayarak, e, diğer e, çocuklarla ilgili bak hadi ablan yapıyor sen de yap, ben yapıyorum sen yapmıyorsun gibi kıyaslamaya, olumsuz yönde kıyaslamaya yönelik davranışlarla utandırmamanız gerekiyor. Ve üç ayın sonunda elle tutulur bir şekilde kazaların gittikçe azalmasına doğru giden bir yola girmiş olacaksınız. Ve kazalarda da kesinlikle ve kesinlikle çocukların azarlanmaması gerekiyor. Tutarlı olarak aslında bu yola devam etmek gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani bir gün tuvalet eğitimi verip sonra olmuyor işte deyip geri çekilip ondan sonra tekrar başlayıp üç gün yapıp dört gün yapmazsanız, çocuğun katılıp katılmamasından bahsetmiyorum. Siz bunu hatırlatmazsanız o bunu hayatında bir rutin olarak yer almasına Gerekli tekrarı sağlamamış olacak. Üç gün yapıp dört gün yapmazsanız o zaman çocuğunuz tutarlı bir şekilde bunu deneyimlememiş olduğu için bu davranış pekişmeyecek ve buradaki sürecin ilerlemesinde bir sorun yaşanmaya başlayacak. Buralara gelmemek için tutarlı, rutin bir davranış içerisinde nasıl ki her gün oyun oynuyorsanız, nasıl ki her gün yemek yemesiyle ilgileniyorsanız bunun da ilgilenilmesi gereken bir süreç olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Biliyorum bazen bu çiş ve kaka durumları e, ebeveynleri sıkıyor ama emin olun ki bu çiş kaka oyunlarını oynayabileceğiniz, bunlarla ilgili konuşabileceğiniz ve bunların bu kadar önemli olduğu başka zamanlar ve dönemler olmayacak hayatınızda. Bunlar çocuk yetiştirirken çok nadide ve güzel zamanlar aslında. İçinde bulunurken, yaşarken bunu bu şekilde görüp yorumladığınızda ve çocuğunuz bunu başardığında sizin de ilk başarınızı ödüllendirmeniz gerektiğinin farkında olarak yaşamanızı, geçirmenizi isterim. Çünkü siz de çok çaba sarf ediyorsunuz ve bu başarı arttıkça kendinizi de ödüllendirmeyi, kendinize de bir kahve yapıp bunun keyfini çıkartmayı unutmayın. Ebeveynlik çoğu zaman, annelik ve babalık e, çoğu zaman özellikle küçük çocuklarda dünyayı yeniden keşfetmeye benziyor. Bildiğin ve yaptığın şeyleri yeniden ve yeniden e, öğretmek dışında kendini de o konuda test etmeyi, kendi sınırlarını da görüp fark etmeyi sağlıyor. Bu anlamda sadece çiş kaka meselesi demeyin. E, aslında altında yatan büyük sevgiyi, emeği ve ona kattığınız değeri görerek hareket etmenizi diliyorum. Bugün şimdi bu yayında bu kadar diyelim ve bir sonraki yayında tuvalet eğitiminde hangi teknikleri kullanabilirsiniz? Birazcık daha işin içine girelim. Bu süreç zaten sürecek ya, siz işte yavaş yavaş başlayın. Bir sonraki yayında ben yine sizin yanınızda olacağım. Bir sonraki yayına kadar neşeli, güler yüzlü kalmanızı diliyorum. Unutmayın, yaşamda kutlanacak çok şey var ve hayat kutlama sanatıdır.